Kemal Kılıçdaroğlu da bugün konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında da dedi ki sandık gelecek ve biz Türkiye'nin kaderini kadın erkek hep birlikte değiştireceğiz. Hayat pahalılığını en çok yaşayan kadınlardır. Kemal Kılıçdaroğlu da bugünkü grup konuşmasında yine sekiz Mart'a yer ayırdı ve sekiz Mart üzerinden de olası bir seçimde kadın erkek hep beraber bu düzeni değiştireceğiz dedi. Evet, bakalım.
Bir çocuğu, bir evladını yatağa aç yatıran bir anne veya ekmek arasına bir şey koyamadığı için salsa, salça sürüp evladına veren bir annenin dramını kimse anlayamaz. Ve Türkiye'nin bu acı tablodan süratle kurtulması lazım. Süratle kurtulmanın yolu da sandığın gelmesi lazım. Sandığı gel- getirmekte direniyorlar ama gün olacak ve bunlar mecburen sandığı getirecekler ve biz Türkiye'nin kaderini kadın erkek hep birlikte değiştireceğiz. Hayat pahalılığı felaket bir şey. Az önce dört ilden birer kişinin yaptığı açıklamalar aslında kalın bir rapor var. Aylardır söyledim. Gıda krizi geliyordu. Aylardır bakın. Aylardır söylüyor. Gıda krizi geliyor. Önlem alın diye. Aylardır söylüyoruz. Ben görüyorum. İktidarda değilim. Devlet bana bağlı değil. Devletin organları bana bağlı değil. Ama ben gerçekleri görüyorum. yirmi yedi buçuk yılını kamuya vermiş bir kişi olarak devleti yönetenler devletten habersiz.
Evet, bir gıda krizinin geldiği belli. Gıda kriziyle ilgili olarak işte ilgili bakan bu özellikle yağ meselesini biraz sonra gündeme getireceğiz. Yağla ilgili Temmuz ayına kadar ellerinde stok olduğunu söyledi. Ama buğday stoku ne kadar bilmiyoruz. Buğday stoku ne kadar bilmiyoruz. Bu savaş ne kadar uzun sürecek ve bu uzun sürmelerin yanında aynı zamanda da özellikle akaryakıttaki bu her gece gelen zamla beraber akaryakıt otuz liraya çıktığında neler yaşayacağız? Ekmek bulabilecek miyiz mesela, merak ediyorum. Ekmek bulacak, ekmek olacak ama alabilecek miyiz? Merak ediyorum. Yani ekmeği on lirada tutabilirlerse aşk olsun, bu enflasyon da başka bir enflasyona doğru dönüşmezse yine aşk olsun diyeceğim ama görünen o ki bir felaket bizi bekliyor. Buradan felaket tellallığı yaptığımızı düşünebilirler. Ben sıradan bu ülkenin bir vatandaşı olarak, yurttaşı olarak isterim ki hangi siyasal iktidar olursa olsun oy verin ya da vermeyin, başarılı olsun isterim.
İnsanları daha kaliteli yaşatsın, daha refah içerisinde yaşatsın, daha özgür yaşatsın. Bunu yaptıktan sonra niye mevcut siyasal iktidarlarla kimse kavga etsin ki? Ya başarılı olsun. Ha eksiği olursa da eksiği söylenir. Ama şunu söyleyelim, kötü yönetiyorlar. Bu gerçeği görelim. Kötü yönetiliyor. Ve bu kötü yönetilme nereye kadar gidecek? Vallahi billahi bilmiyoruz. Yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu da çok açık net bir şekilde söyledi. Direniyorlar ama bir gün olacak, sandık gelecek ve biz Türkiye'nin kaderini kadın erkek hep birlikte değiştireceğiz dedi. Şunu söyleyeyim, ben sandığın daha önce de söylemiştim, yirmi altı Haziran'da seçim olacağına yönelik olarak kamuoyuna bu Gerçek Bakış'ta Vidin Özyer'le yaptığımız bir programda altını özenle çizmiştim. O zaman da demişlerdi ki o tarihte imtihanlar vardı. Ama o imtihanlar kaldırıldı biliyorsunuz hepiniz. Ertelendi daha doğrusu, kaldırıldı demek yanlış olacak. Bugün tabii Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, bugün kapak konumuz aynı zamanda. Çünkü öyle bir konuştu ki grup, e, grup konuşmasında yağ krizinin orkestra şefi C H P'dir dedi. Yani C H P'de öylesine yüklendi ki, öylesine yüklendi ve merak ettim tabii Devlet Bahçeli bunları söylerken. Dedim ki ya Devlet Bahçeli bunları konuşuyorken iki bin on dört yılında ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkardılar. Ve o gün, o günden sonra yani iki bin şeye kadar on beş Temmuz iki bin on altı yılına kadar o darbe girişiminin akşamı ve sonrasına kadar, öncesine kadar aklınıza ne geliyorsa Erdoğan'la ilgili söyledi. Sonra bir darbe girişimi oldu. O darbe girişiminin ardından Bahçeli söylediklerinin tamamını unuttu ve bugün AK Parti'den daha çok AK Parti'yi savunuyor. Erdoğan'dan daha çok güçlendirilmiş Cumhurbaşkanlığı sistemini savunuyor. Ve Erdoğan ve iktidarda bulunan yetkililerin, partisinin yetkililerinden daha çok bugünkü yapılanları savunuyor ve aynı zamanda da aynen iktidarın dili gibi sorumlu olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilan ediyor. Cem, videomuz var mı? Verelim.
Dünyanın bu zorlu döneminde ülkemizde muhalefet kisvesi altında fitneye muhafızlık, iç işgal cephesine muavinlik yapmak adamlık değildir, mertlik değildir, insanlık değildir, vatanseverlik hiç değildir. Kılıçdaroğlu sorun çözme konusunda iddialıyım demeyi bıraksın, ülkenin başına püsküllü bela olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ağırlaşan sorunlarını cesareti varsa çözmeye çalışsın.
Ucuz yağ alabilmek için marketlere yığınak yapılması, insanlarımızın birbirinin üstüne çıkma pahasına yağ almak için telaşlanması bize yakışmayan, vakarımızı ve sağduyumuzu yansıtmayan köhne görüntülerdir. Yağsız yemek olur da yarınsız Türkiye olmaz. Hamdolsun yağımız da var, yakacağımız da var, unumuz da var, tuzumuz da var. Bitkisel Yağ Sanayicileri Derneği'nin Azak Denizi'nde Türkiye'ye ait on beş geminin geçmişine izin verilmemesiyle ülkemizdeki yağ stoklarının azaldığını ve durum böyleyken Nisan ayının ortasına kadar yetecek yağımızın kaldığını, kaldığını açıklaması da sorumsuzluktur.
Şimdi <clears throat> Devlet Bahçeli dedi ki şeyden daha çok savunuyor AK Parti'den, doğal olarak orta, doğal olarak bu güçlendirilmiş parlamenter, güçlendirilmiş Cumhurbaşkanlığı sistemini kendisi dayattı. Bir anlamda Erdoğan da buna balıklama atladı. Ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi için fitne merkezi, işgalci cephesinin muavini, adam olmamak, vatansever olmamakla suçlamak, Kılıçdaroğlu'nu eğer illa bir sorun çözecekse direkt olarak püsküllü bela olan C H P'yi çözsün demek, marketlere yığınak yapılıyor demek, bakanın söylediği Temmuz ayına kadar yağ stoku olduğunu söylemek, ama bir cümleyi söyleyelim, tamam. Yani Devlet Bahçeli'ye söylenecek söz yok, tamam, iktidarı savunuyor. Ama bugün AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Metin Külünk bir paylaşım yaptı. Şimdi ne diyeceğiz tabii. Bu paylaşımında dedi ki operasyon çeken opo, operasyon çeken hangi zincir sahibi baron ise adalete hesap vermelidir. Şimdi C H P'yi bir kenara bıraktı. Bir. Devlet Bahçeli kuyruklara girilmesini bir şey gibi, kurgu gibi gördü. Marketlere yapılan yığınağın birileri tarafından yapıldığını iddia etti. Ama Metin Külünk dedi ki yağla ilgili, ayçiçek yağı ile ilgili olarak operasyon çeken hangi zincir sahibi baron ise adalete hesap vermeli dedi. Şimdi Türkiye'nin ünlü ayçiçek yağlarının sahibi olan firma kim? Ya da firmaların sahibi kim? Bu kişiye geçmişte vergi kıyaklarını kim çekti? Ve bu kişi Orta Doğulu bir prens.
Şimdi Metin Külünk, AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi, operasyon çeken hangi zincir baron ise adalete hesap versin diyor. Ama Devlet Bahçeli bunu C H P'ye bağlıyor. Yani diyor ki yağ krizlerinin orkestra şefi C H P'dir. Şimdi biz AK Parti'nin Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesinin ne demek istediğine mi bakacağız? Hedefin nereye doğru gösterdiğine mi bakacağız? Aynı zamanda adalete hesap vermeli derken hukuku göreve çağırıyor, savcıları göreve çağırıyor ama Devlet Bahçeli C H P'yi suçlu buluyor. Yani AK Parti'den daha çok iktidarı savunucu bir hale dönüşürseniz bunu millete anlatamazsınız. Yani Metin Külünk başka bir şeye dikkat çekerken Devlet Bahçeli neden C H P'yi gündeme getiriyor? Çünkü genel algı, iktidarın algısı bu. Nerede bir beceriksizlik varsa, ülkeyi iyi yönetemiyorsa, dış politikadan iç politikaya, hayat pahalılığından benzin zamlarına aklınıza ne geliyorsa bununla ilgili olarak söylenecek sözler belli. Dış güçler, dış güçler operasyon çekiyor. Onların yerli ve işbirlikçileri, muavinleri onlara hizmet ediyor. Hayat pahalılığının nedeni patatesçiler, yani depoya istiflemiş olan soğancılar, halciler, tamam mı? Yani marketler zinciri. Size ben bir şey söyleyeceğim. Market zincirlerindeki fiyatla mahallenizin bakkalındaki fiyat aynı mı? Hangisi daha ucuz sizce? Mahallenizin bakkalındaki fiyat mı ucuz? Yoksa market, zincir marketlerdeki fiyatlar mı daha ucuz? Kocaman bir soru. Yanıtlayın. Yanıtını size bırakıyorum. Şimdi Devlet Bahçeli diyor ki vurguncuların yakasına yapışmak zorundayız. Spekülatörleri doğduklarına pişman etmeliyiz. Marketlerde yağ kuyruğu oluşmasına kim sebep olmuşsa bunun bedelini Türk mahkemeleri önünde ödemelidir. C H P'liler diyor ki millet evine ayçiçek yağı alamaz haline, alamaz haline gelmiştir. Bugünkü C H P varken düşmana gerek yoktur. Yağsız yemek olur da yarınsız Türkiye olmaz diyor. Şimdi arkadaş, millet evine ayçiçek yağı alamaz haline gelmiştir derken Kemal Derviş'in, Derviş'in yetiştirmesi demiş ki savaş Ukrayna'da, ambargo Rusya'da, kıtlık ve kuyruk Türkiye'de. Bugünkü C H P varken düşmana gerek yoktur. Soralım o zaman. Kemal Derviş kimin döneminde ekonomiden sorumlu Maliye Bakanıydı? Kemal Derviş kimin döneminde bakandı ve Devlet Bahçeli o hükümette neydi?
<laughs> Ya gerçekten toplumu aptal yerine koymak, hafızasız kabul etmek toplumu insanın kendisine hakaret. Topluma hakaret. Yani tarih orada. iki bin iki. Değil mi? Kaç yıl olmuş? yirmi yıl. Yani yirmi yılda bu kadar mı unuttuk hafızayı? Tarihsel gerçekliği bu kadar mı unuttuk? Kemal Derviş'in yetiştirmesi demiş. Ya Allah aşkına sen o hükümetin başbakan yardımcısıydın. Başbakan yardımcısıydın. Kemal Derviş de senin kabinendeydi. Tabii parlamenter sistem miadını doldurdu demiş ama bugün söylediği bir cümle var ki gelirken gördüm. Deva Partisi'nin biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında, İstanbul'da, billboardlarda bu pazar seçim olsa Deva hazır afişleri var. Billboardları süslüyor Babacan'ın fotoğrafıyla beraber. Diyor ki şimdi Bahçeli, şimdi ne, ne dersin buna? Elimde bir kalem olsa altına bu pazar seçim yok, herkese iyi uykular, iyi uykular yazardım demiş. E yazsaydı, <laughs> yazsaydı eliyle halbuki onun da fotoğrafı paylaşılsaydı ne kadar büyük bir P R olurdu değil mi? Halkla ilişkiler çalışması olurdu. Hatta fırçayla yazsaydı. Yani kalın bir fırçayla yazsaydı. Bu pazar seçim yok, herkese uyu, iyi uykular. Bu cümleyi mesela bir daha seçim yok diyor anlayabilir miyiz? Ama ben yazayım size. Ben Devlet Bahçeli'nin açısından iki tane şey söyleyeceğim. Yakın tarih açısından. Biri iki bin iki, yirmi yıl ya, çok uzun bir dönem ya yirmi yıl öncesi ya. Ama yakın tarihi söyleyelim. Biz iki bin on sekiz yılında seçimler yaşadık. Ve Sayın Devlet Bahçeli o dönemde, yanılıyor olabilirim, Ağustos ya da Temmuz ayında erken seçim yapılsın dedi. Erdoğan onu Haziran dedi ve biz Haziran'da bir erken seçim yaşadık Türkiye'de. Vaktinde bir seçim değildi. Tekrar söylüyorum. Biz iki bin on sekiz Haziran'da bir erken seçim yaşadık. Yani seçimler öne alındı. Sanki bunlar unutulmuş gibi davranılıyor. Bunlar unutulmuş gibi davranılıyor. En azından tarihe bir not düşmek açısından söyleyeyim.